E, Ahmet Hakan e, Hazal Kaya'nın oyunculuğunu eleştirmişti.
Evet.
Oyunculuğundan nefret ediyorum demişti ve bunu beş maddeyle de sıralamıştı. Tuba Büyüküstün'den bir paylaşım gelmiş. Tuba Büyüküstün diyor ki neden Ahmet Hakan okumuyorum? Yazılarında kendine yetememişliği çok hissediliyor. Eleştiri adı altında gizlenmiş hadsizliğe harcayacak vaktim yok. Yıllardır üslup konusunda kendini geliştiremediğini düşünüyorum diyor. Ve Hazal Kaya'nın oyunculuğuyla ilgili yazısı karşıma çıktı da nefret mi? Yok canım, yanlış kelime kullanmıştır. Belki de Birdman filminde denildiği gibi kendini gerçekleştiremeyen insanlar her şeyde yanlış arayan eleştirmenlerden olurlar diye bir paylaşım yapmış ve Hazal Kaya'ya destek veriyor Tuğba.
Tuba Büyüküstün de kolay kolay böyle toplara girmez değil
Benim
Tabii hiç
mi?
tek dikkat
girmez.
İlginç.
ettiğim Ahmet Hakan genelde kadınlarla uğraşıyor.
İlginç.
Çok enteresan ama.
Hmm.
Yapıyor bunu ara ara yani. Neden onu yaptığını bilmiyorum yani. Ama kadınlarla bir uğraşması var. Hoşuna gidiyor.
Ee, Ebru şöyle söyledik yayının başında, bir şeyi beğenmeme hakkı var.
Hazal...
Senin de var, Gülşen'in
Tabii eleştirme
Tabii
de var, benim
hakkı
canım.
de var, seyircilerin de var.
tabii ki aynen öyle.
Bize de yazıyorlar beğendik beğenmedik şeklinde. Bu, bunda hiçbir sakınca yok. Ve yazdığı beş maddede de olabilir, bir seyirci olarak böyle bir lükse de sahip. Ama e, başlıkta nefretimin sebebi demesi, nefret kelimesi e, biraz ağır.
Evet, o hoş olmamış. Beğenmememin beş sebebi dese eleştiri yani modunda hepimiz yapıyoruz eleştiri.
Evet, onda bir şey yok.
Normal hayatında da yapıyoruz.
Ya bir şey söyleyeceğim. Biraz önce haber turunda hatta es geçtik, unuttuk ama konuşacaktık.
Ya.
Ceylan Gülşen'le ilgili, Gülşen'in Bergen yorumuna yapılan işte Bergen'in şarkısını söyledi Gülşen biliyorsun. Ya kimsenin haddine değil filan diyor. Yani niye biz iyiye iyi diyorsak kötüye de kötü deme hakkımız olmalı.
Niye?
O kesinlikle.
Kötü dediğin zaman hemen karşına sana böyle hat bildirenler çıkıyor. Niye hat bildiriyorsun?
O hat evet o hat.
Ya ben beğenmediysem beğenmedim deme hakkım var.
Beğenmedim deme şeyi var.
Gülşen'in kesinlikle sen affetsen ben affetmem yorumunu beğenmedim. Hazal Kaya'nın Pera Palas'ta Son Gece dizisindeki performansını beğenmedim.
Onlar da e, Hazal Kaya, atıyorum Tuba Büyüküstün ya da bir başkası, başka bir ünlü bir şeyi açıp ya beğenmedim bu ne deyip değiştirmiyorlar mı? Ya da dinlemiyorlar mı?
Tabii canım. Ya şimdi bir de öyle deyip ondan sonra üç gün sonra kötü oluyorlar.
Bence Ceylan'ın,
Bir de.
evet, Ceylan'ın öyle demesinin şöyle bir ortak sebebi var.
Ya bir de
E, Gülşen'le Ceylan'ın menajeri aynı, Haluk. Belki
evet
Ondan ötürü diyorsun.
oradan böyle bir yakınlık var.
yani her zaman iyi, her zaman övgü olmuyor.
Ama haddine değil ne demek?
Mesela Gökçe Bahadır'ın kulüpteki performansını çok beğendim.
Kimse bir şey dedi mi?
Ben de çok beğendim.
Bir Başkadır dizisinde Öykü'nün, Öykü Karayel'in performansını
Aa,
Evet.
ayakta alkışlarım.
inanılmazdı.
Yani bir şeyleri illa herkes övelim övelim.
İnanılmazdı.
Ya, o zaman şişiriyoruz işte, olmuyor.
Övmeyince de abiler, ablalar hemen arkalardan çıkıyorlar. Öt, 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 öt.
Evet, evet, evet. Yani şöyle belirli isimler bir şey yapınca onu beğenmek zorundasın.
Hemen hat bildirmeler.
Onu beğenmeme
Evet.
Yok, olmuyor.
Dokunamazsın, eleştiremezsin onlara.
şansına sahip değilsin. En kötü ihtimal bir gün çıkıp şöyle diyecekler. Eleştirecek misin? Belki eleştir. O zaman sakın izleme. Dokunma benim filmime.
Evet.
Yani bu mu?
Hazır değil. Eleştiriye açık bir şey değil. Ama bak bizim bu sosyal medya yüzünden halk olarak Ama eleştirinin dozunu da biz bazen bilmiyoruz.
Eleştiriye açık değiliz. Ya bak, o
Kaçırıyoruz. Kantarın topuzu kaçıyor.
Yani biz sizin için hani programlarda gazetecilerin eleştirilerine bir şey demem ama halk olarak ben de bazen dahi eleştiriyle hakareti karıştırıyoruz.
konuda hayır, katılıyoruz sana.
Evet, hakaretle eleştiri birbirine uymayacak.
Yapıyoruz. Ben de yapıyorumdur, evet.
Katılıyoruz sana. O konuda katılıyoruz.
Ya da ya da bir nefret söylemiyle gelmeyeceksin.
İlle bir ille bir çomak bir şey sokuyoruz yani. Onu onu öğrenemedik. Çünkü insanlara erişimi bu kadar rahat erişebildiğimizi daha şey yapamıyoruz.
Dikkat çekmek için bazen yorumda böyle abartıya kaçabiliyoruz.
Evet. Yapamıyoruz onu. Evet. Kaça, çok kaçabiliyoruz
Evet.
Sosyal medyada.
yani.
Ve, ve seni eleştiren kişi sosyal medyada ya da kendi meslek grubunda da çeşitli zamanlarda eleştiriliyorsa hemen onun açıklarını böyle kıskaçlayıp oradan yürümeye başlıyorlar.
Bir de hemen bizde bel altı vurma var.
Bağımsız değerlendir.
Bizde halk olarak, sanatçı olarak bunu sanatçılarımız da çok yapıyor. Biri birini eleştirirken hemen bir belden alta vurma var. Hemen.
Evet.
Ya da şöyle bir şey var. Atıyorum ben senin filmini beğenmedim. E, ben de senin yazılarını beğenmiyorum. Ya senin yazılarına gelene kadar sen o filmi tartış.
Beğenmedim.
O başka bir kategori.
Onu hemen dönüyoruz. Bir, hemen bir geri sarma var bizde hemen. Ha, sen de böyle yapmıştın, sen de böyle yapmıştın. Onu biz halk olarak daha insan eleştirmeyi bilmiyoruz ya.
Evet.